Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Raf Game kanalından Hasan arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bu arkadaşlar Azrail oyunu oynuyoruz arkadaşlar. İnsanları oyunda öldürmeye çalışacağız. Azrail gibi arkadaşlar ama oyunda. Arkadaşlar çok güzel bir oyun arkadaşlar. Açıklama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında ikinci kanalımın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bir kanal açtım arkadaşlar. Onun da linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. O zaman hadi başlayalım o zaman. Zil butonlarını da açmayı unutmayın. Şimdi ne diyor? Makası al diyor. Oraya koy diyor. Aha, ne oldu şimdi? Çarpıldı. Öldü yani. Vay. Azrail'imiz de bu. Tamam. Azrail Bey aldı. Ne yapıyor lan? Ne yapacağız? Bu nasıl bir dans ya? Sabunu yere mi koyacağız? Aha. Bu nasıl bir ölüm şekli ya? Sabunu ben yere koyup düşüreceğiz sandım da olmadı. Tamam. Oo bak kardeşim. Ne yapacağız? Küreği mi koyacağız buraya? Ne olacak? Kürek ne yapacak? <gasps> Ay! Çok kötü ölüm ya. Yani çok kötü. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaman dolmuş. Arkadaşlar şöyle çevirelim şunu da. Ne gelecek? 1000 altın geldi. Tamam. 1000 altın güzeldir. Bir daha çevirmek istemiyorum. Evet. Ya oyuna niye bir şeyle uğraşıyoruz? Aha. Bak kardeşim. Öl lan, kola zararlıdır. Bu ne lan böyle? Nasıl çok saçma bir bölüm. O kovan da elinden kayacak da ağzına girecek de öleceksin de. Oo, bu ne diyor? Bu ne yapacağız? Buna bunu mu kıracağız? Aa yok. Ne yapacağız? Aa, zombi. Aha. Oğlum arkada zombi var bak.
Adam öldü. Zombi onu yedi. Bu ne? Boğa bu Ne yapacağız? Söyleyeyim. Aha olmadı. Mavi dök. Kırmızı dök. Aa, boğalar kırmızıya gelir. Doğru. Hepsini döktüm, kovasına kırmızıyı döktüm. Neyse. Evet. Bugün de görevimizi yaptık. Azrail bugün de görevini yaptı. Bal kabağı mı? Bal kabağı ne? Ne yapacağız bal? Bu nasıl bir kostüm? Böyle Azrail mi olur ya? Cadılar Bayramı'na mı geldik? Bu ne? Şunu tıklayayım be. Aha. Ben 500 istiyorum. Bana 1700 istiyorum mesela. Ama çok pahalıymış. Tamam. Ben koltuk istiyorum. Ne kadar koltuk? Ben param yetmiyor. Bunu yetmiyor. Hiçbirine yetmiyor param. Neyse tamam. Tamam hadi. Hadi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hı? Kutuyu önüne mi koyacağız dedim. Koydum ama bir garip öldü. Bu nasıl bir ölüm ya? Neyse, sorgulamıyoruz. Orada köpek balığı var lan. Ne yapacağız? Aha, lan şu pirana değil mi? Isırsın şunu. Ana, şimdi sen nane yedin. Öldü. Bunun da canı bitti. Bunu da uğradık. Bu ne yapıyor? Aha. Taşı oraya koydum. Aradan kovanı sıktı. Soktu. Nasıl öldü bu? Sokunca öldürüyor mu arı? Zehirli arı mı la bu? Neyse tamam, öldü adam, öldü ya. Zehirli arıymış herhalde diyelim biz buna. Zehirli arılar soktu öldü. Hadi bakalım. 3 can daha aldık bugün. Next. İstemiyorum ben. Hadi başlayalım. Devam. Aha.
Aa, kafasına şey düştü. Hani şu buzlarda şöyle sivri bir şekilde donar ya. O oldu. Ne yapacağız? Vagonu mu bulacağız? Yok. Bak duman çıkıyor. Bunu ne yapacağız da? Şuraya mı koyacağız? Yok. Şu üste mi koyacağız? Şuraya falan mı koyacağız? Şuraya mı koyacağız? Aa, evet. Dur çekelim, çekemiyoruz. Daha öldü adam. Acaba vagona falan mı koyacağız? Bir anda olacak mı vagon? Diyorum da yok. Aha. Aha, doping. Doping. Of. Adam hayvan gibi vurdu. Bir vurdu, geri sekti. <laughs> Evet. Güzel. Güzel bölüm. Biraz komik oldu sanki. Evet. Bu adam neden kola içiyor ya? Neyse. Hiç sorgulamıyorum. Aha, çark çevireceğiz. Hadi çark çevirelim. Ne gelecek? Ne gelecek? Hadi 3 3 3 3x çevirme gelsin. Hadi, hadi o gelsin. O gelecek. Hadi. Ah, kaçtı ya. Oha, testere mi gelecek lan? Testere geldi. Ya alt, ne yapayım ben altı? Ben testere istiyordum ya. Neyse, ne yapacak bir şey yok. Devam et. Burada iyi paramız oldu. İstemiyorum ya. Hadi bakalım biz görevimize devam edelim Azrail olarak. Evet, bu ne yapıyor lan? Aha. Aha. Böyle miydi bu? Vallahi bilmiyordum böyle. Araba üstüne düştü, öyle öldü herhalde. Adam içki içiyor, hiçbir şey olmuyor adama. Tavuk yiyor. Aha. Bre. Oo, iki tane. İkisi de öldü o yüzden. Oo, bir garip. Bir taşla iki kuş. İkisini de öldürdük.
Bu nasıl Azrail ya? Palyaçodan Azrail olmaz. Ben kıyafet istemiyorum. Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Ben şey istiyorum. Televizyon istiyorum, televizyon. Mesela şu televizyonu al. Aa, yetmiyor mu param? What? Tamam. Onu alma o zaman. O zaman sen şöyle şu masayı al sen. Of, güzel masa. Level 15. Ne yapacak ki? Oh, köpek geldi. Aa! <laughs> Köpek geri getirdi. Ya köpek nasıl patlamadı pek getirene kadar bu bomba? Köpek. Neyse. Ana. O adam içki içiyor. Su iç lan. Oğlum su iç, su. Bir açsan. Aha, acı biber varmış lan şurada. Yan lan, yan yan. İkisi de mi öldü? Ana. Çok garip. Neyse, ikisi de öldü o zaman. Kadın da arada kaynadı. Diyelim. Ama adam hak etmişti. Evet, Azrail. Aa. Bayrak var. Bayrağı bitti, koy bakalım. Aa, ne oldu? Bu nasıl böyle? Lan adam taş attı, camı kırıldı, oksijen gidiyor, öldü. Bu nasıl böyle şey ya? Çok saçma, çok saçma. Aha, tren. Ne yapacağız? Treni mi alacağız? Buraya mı koyacağız? Ne olacak şimdi treni alıp buraya? Nereye koyacağız? Şunlara. Ha, treni alacağız herhalde abi. Şuraya mı koyacağız? Ne olacak o ya? O. Lan. Aa. Öldü. Çocuk öldü bak. Öldü. İşte öyle yüksek yerlere çıkmaya çalışırsanız öyle olur. Ne bu, peynir gibi?
Ay niye kullan? Aha. Hiçbir şey olmadı. Bu ne yap? Bu ne? Nasıl öldü anlamadım. Neyse. Bu arada videonun dakikasına bakak. 12 dakika olmuş. O zaman son 2 bölüm arkadaşlar. 2 bölüm sonra videoyu bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız. Ne gelecek bu sefer? Ve ne geliyor? Ne geliyor? Hadi. Hadi. Ah. Bir elmas ne yapayım ben 1000 altın ya. 1000 altın bile gelmedi. 500 geldi. Tamam, 500 altın geldi. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. 20. bölüm. Şuna tıkla bir. Hiçbir şey olmadı. Ha, kapıyı açtı, merdiven düştü, adam üstüne düştü adamın, adam öyle öldü. Kırmızı ne işe yarıyordu? Ne yapıyor lan? Oha. Aa, adam öldü. Bunu katsaydık ne oldu? Ben hepsini merak ediyordum. Direkt siyah koymak istedim, koydum. Bu ne yapıyor lan? Bunu oyna bakayım. Futbol oyna. Hop, hop, hop. Yukarısı sallanıyor yalnız. Biraz da basketbol oynuyor. Yukarısı ama bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz yani. Bu kadar yok. Bu kadar olmaz. Yani bu kadar da olmaz abi yani. Jason mı? Jason'dan da olmaz. Ben bu kostümü sevdim. Bu nasıl Jason ya? Yok, Jason olmaz. Jason'dan sevmedim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Azrail oyun oynadık arkadaşlar. Herkesi öldürdük arkadaşlar. Birkaçı saçmaydı ölümleri, birkaçı da komikti arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından da arkadaşlar ikinci kanalıma gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi kalın. Raf Game'de kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.